Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere FiveM BloodFX nasıl kurulur onu göstereceğim. Kolay bir kurulum var. Şimdi indirdiğiniz BloodFX'te siyah diyorum, RPF dosyası olabilir, dat dosyası da olabilir. İkisi de olabilir ama RPF olmayabilir, yani sıkıntı yok bunda. İndirdiğinizde RPF yoksa. Genellikle oluyor da ama sıkıntı yok olmasa da. Şimdi RPF'i mods'a atın. Buradakini. Ben attım zaten önceden. O yüzden bir şey yapmayacağım. Eğer bu klasör yoksa oluşturabilirsiniz buradan, şuradan yeni deyip adını da aynı böyle küçük harflerle mods yapın. Farklı olmasın. Sizlere girin. Dat dosyasını atmak için de Common Data Effects, buradan dat dosyasını direkt buraya sürükleyip hedefteki dosyayı değiştir derseniz zaten otomatikmen BloodFX'iniz kurulmuş olur. Benim şu anki olduğu BloodFX'de kullanmak isterseniz açıklamaya bırakırım. Başka bir şey yok. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz beyler. Bay bay.